M bir işlemcili MacBook Air kutusundan çıkardığım videodan bu yana çok fazla soru geliyor arkadaşlar sizden M bir işlemcili MacBook Air'ın performansı ile ilgili. Biz de buna en net cevabı verecek bir videoyla başlayalım dedik. Tabii ki inceleme yapıyorum ve aslında Twitter'da bununla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Hani ilk incelemelerden önce yeni bir Twitter hesabı açtım ve inceleme yaparken karşılaştığım şeyleri, deneyimlerimi orada anlık olarak paylaşıyorum. Daha sonra tüm deneyimleri video olarak sizlere sunuyoruz. Şimdi birçok test yapacağız. Bir tarafta MacBook Air, M bir işlemcili MacBook Air, diğer tarafında da i yedi işlemcili MacBook Pro on altı inç var. İki bilgisayar da güçlü bilgisayarlar. Aslında bir tarafta MacBook Pro'nun en güçlü modellerinden birisi yer alıyor. Tabii i dokuz işlemcili model de var. Onu da kullanmıştım ama i yedi ile onun arasında ben çok ciddi kullanım esnasında çok ciddi bir fark yaşamadım. En popüler modeli, en çok talep edilen modeli i yedi işlemcili model. beş yüz on iki gigabayt dahil depolama alanı var. Bu bilgisayarda ise iki yüz elli altı gigabayt dahil depolama alanı var ve Apple'ın yeni, yepyeni beş nanometrelik M bir işlemcisi var. Şunu merak ediyor olabilirsiniz. Neden M bir işlemcili MacBook Pro yok? Hani i yedi işlemcili MacBook Pro'nun karşısında. Arkadaşlar burada ben işlemci testi yapmaya çalışıyorum ve minimum donanımla bu işlemcinin neler yaptığını görmeye çalışıyorum. Bir de MacBook Pro şu an için burada değil. Air'ın da performansını görelim dedik. Çünkü Air gerçekten satın alınabilecek M bir işlemcili en uygun fiyatlı model şu anda. E bir MacBook Air'da dört K video editlemek falan bugüne kadar çok kolay değildi, değil mi? Şimdi on bir bin liraya alabileceğiniz bir bilgisayarla işte yirmi beş bin lira artık oldu. İlk çıktığında on yedi bin lira falandı zannedersem ilk ben bunu kullanmaya başladığımda. M bir işlemciyle ilgili çok kısa birkaç şey söylemek istiyorum. Detaylı inceleme videosu gelecek ama öncesinde birkaç böyle işte render testi, oyun performansı ile ilgili yaptığımız testlerin videosu da gelecek. Özellikle belirtmek isterim ki arkadaşlar bu fansız küçük bilgisayar performans konusunda gerçekten beni hayal kırıklığına uğratmadı. Çok memnun etti ve çok fazla soru geliyor. Instagram'dan da bununla ilgili çok soru geliyor. Bilgisayar, işlemci, her şeyle güzel. Isınma çok az yaşıyorum fan olmamasına rağmen. Alt tarafta ısınmayı biraz hissediyorum zaman zaman ama onun dışında çalışmama engel bir durum yok. Bazı ekstrem durumlar dışında gerçekten akıcı bir deneyim yaşıyorum. Fakat bunu alırken hala kararsız olan arkadaşlar var. İşte Adobe uygulamaları çalışıyor mu, şunlar bunlar düzgün çalışıyor mu diye. Bunları da test ediyoruz. Bunlarla ilgili dediğim gibi Twitter'da ara ara paylaşıyorum ve videolarda hepsi olacak. Tüm sorularınızın cevabı olacak. Şimdi bu videoda render'da dört K video editlerken, Full H D video editlerken acaba bir MacBook Pro üst seviye bir MacBook Pro, yani on altı inç, on üç inç de değil, i yedi işlemcili MacBook Pro ile arasında nasıl bir fark var? Bir fark var mı? Ya da hani gerçekten M bir işlemci bu konuda çok geride mi kalıyor? Fansız bir bilgisayarın içerisinde bize neler sunuyor? Bunlara kısaca bakacağız. Daha önce Apple M bir işlemci hakkında bir video yayınlamıştım. Kartlardan ulaşabilirsiniz. M bir işlemcili MacBook Air'ın kutu açılışına da ulaşabilirsiniz. on altı inç MacBook Pro'nun da kutu açılış videosuna kanaldan ulaşabilirsiniz. Fakat bu işlemciyle ilgili ekstra bir video yapmadık. Yani M bir işlemciyi ben ayrıntılı olarak anlatmıştım lansmandan sonra. Biraz da bu işlemciden bahsedelim. Sonrasında da bir karşılaştırma yapalım arkadaşlar. Aynı projeyi ikisinde de Final Cut'ta, iMovie'de açalım. Render sürelerine birlikte bir bakalım. Elimizdeki MacBook Pro on altı inç Core i yedi doksan yedi elli H işlemciden güç alıyor. Intel'in bu dokuzuncu nesil işlemcisi on dört nanometre fabrikasyon süreciyle üretiliyor. Yani transistörler arasında on dört nanometre mesafe var. Diğer bilgisayarda ise beş nanometre, M bir işlemcide beş nanometre mesafe var. Aynı şekilde elimde gördüğünüz iPhone on iki Pro'da da beş nanometrelik A on dört Bionic işlemci var. Tabii bunun konumuza ne ilgisi var? Nanometrenin ne olduğunu çok soran arkadaş oluyor. Onunla ilgili ve kısa bir bilgi olsun istedim arkadaşlar. Intel tarafına tekrar dönecek olursak bu işlemci altı çekirdek ve on iki iş parçacığından oluşuyor. Temel çalışma frekansı iki nokta altmış gigahertz fakat dört nokta elli gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Şimdi teknik terimleri bir yana bırakalım. Bunları açıklamalarda da paylaşırız ve birçok kaynakta bunları zaten bulabiliyorsunuz. Bizim için önemli olan son kullanıcının ne yaşadığı, son kullanıcı deneyimini. Bunu da öğrenmenin en iyi yolu tabii ki test etmek. Her iki bilgisayarda da önce ekran kaydını açıyorum. İki bilgisayarda pil gücüyle çalışıyor arkadaşlar. İkisini de adaptöre bağlamadım. Bazı testlerde bunu da yaparız. Şu anda ikisi de pil gücüyle çalışacak. üç, iki, bir. Teknik bir sorunla karşılaştık arkadaşlar. Şimdi Apple M bir işlemcili MacBook Air ve MacBook Pro on altı inç Intel i yedi işlemcili, dokuzuncu nesil i yedi işlemcili MacBook Pro aynı dosyayı bin seksen p yüz yirmi kare çekilmiş iki ham görüntüyü Final Cut Pro ile export hızlarına bakacağız. Hangi bilgisayar daha hızlı render alıyor? Hangisinin performansı bu anlamda daha iyi? İki bilgisayarda da güç adaptörüne bağlı. Ardından dört K render testi de yapacağız. Şimdi ilk olarak bin seksen p yüz yirmi kare render testiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Sonuçları gördük arkadaşlar. Şimdi bir de dört K videolardaki performansları karşılaştıralım. Bir tarafta on altı inçlik MacBook Pro i yedi işlemcili model. Diğer tarafta da Apple M bir işlemcili baz model iki yüz elli altı gigabayt dahili depolamaya sahip olan model var. Bakalım sonuçlar nasıl olacak dört K videoda. Evet, sonuçları gördünüz arkadaşlar. M bir işlemci gerçekten beni de şaşırtıyor. Oldukça iyi sonuçlar veriyor. Bununla ilgili detaylı video muhtemelen ya bundan önce ya da sonra sizlerle olacak, detaylı inceleme videosu. Yine anlık olarak ben Twitter ve Instagram'da zaten bu bilgisayarla ilgili deneyimlerimi paylaşıyorum. İnceleme videosu öncesi izlenimleri paylaşıyorum. Tüm ürünlerle ilgili, incelediğimiz tüm ürünlerle ilgili deneyimleri öncesinde paylaşmaya çalışıyorum. Tabii en detaylı analizleri de videolarda sizlerle paylaşıyoruz.
Yeni MacBook Air ile ilgili kafanıza takılan sorular varsa ya da Intel işlemcili mi Apple M bir işlemci arasında kalıyorsanız bununla ilgili sorularınızı MacBook Air inceleme videosunda bulacağınızı düşünüyorum. Apple M bir işlemcili MacBook Air ile ilgili tüm sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.